Ben insanları terk ettim. Çünkü ahlakım ahlaklarıyla, düşüncelerim düşünceleriyle uyuşmuyordu demiş Halil Cibran. İlk duyduğumda çok sevdiğim bu sözün bendeki karşılığını keşfettiğime hiç sevinemedim. Meğer ben insanlardan önce kendimden vazgeçmişim. Önce beni, sonra da bana beni hatırlatan herkesi tek tek silmişim. İçimden şehirler geçiyor. Sen her durakta duruyor, inmiyorsun diyor ya Oğuz Atay. Aynen öyle. İçimden geçen manzaralardan bir haber. Kendi karanlığımda kaybolmuş, ışığa dair küçücük bir umudum bile olmadan sadece karanlığı gören gözlerimle bekleyip duruyormuşum. Bunca zaman gerçeklerin güzelliğini fark edemeyip hayaller gerçek olsun diye bekleyen biçare insanlardan birine dönüştüğümü hiç fark etmemişim. Bir gün kendi yarattığım yalnızlığımda kaybolmuşken çok derinlerden gelen, bütün hücrelerime işleyen bir ses duydum. Hayat hiç bitmeyen bir yolculuktur. Hiçbir canlı sadece kendisi için yaşayamaz. Kalk ve harekete geç. İlk yolculuğun kendine olsun. Önce içindeki cevheri keşfet, sonra da öğrendiklerinle yaşamını anlamlı bir hale getirmek için çalış. Bir bütünün parçası ol. Hayattaki amacını ve kimin için yaşadığını bul diyordu. İşte o gün gözyaşlarımı silip harekete geçtiğim gündü. Nereden başlayacağımı, ne yöne gideceğimi bulmak hiç kolay olmadı. Alışkın olmayan gözler güneşe bakamaz ki. Acemi bir yakarışla dualarımı sonsuzluğa gönderip yardım istedim. Bizim için, bizim hatırımız için değil, günahkarları, sapıklığa düşenleri arayıp kayırdığın o kadim lütfun hakkı için. Et ve yağdan ibaret olan bedene merhamet bağışlayan, acıma duygusu veren Allah'ım. Yarattığın varlıklarda sanatını, yaratma gücünü, kuvvetini gösterdin. Lütuf ve merhametini de göster. Ey güçlükleri kolaylaştıran Allah'ım! Sen bize dünyada da ahirette de iyilik ver, güzellik ver dedikten sonra çocukken duyduğum ve hafızama kazınan duayı da peşine ekledim. Alan sensin, veren sen, kılan sen, ne verdinse odur. Dahi nemiz var? İnsan geciktirebilir, İnsan engelleyebilir, İnsan yolunu tıkayabilir. Fakat insan ilahi planın gerçekleşmesine engel olamaz, diyor Silver Beach.
Ben de ilahi bir planın küçücük bir parçasıyım. Ben bilmesem de yürüyeceğim yol, o yolda karşıma çıkacak engeller belli. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşır demiş Mevlana. Kim bilir? Belki bir yerlerde aynı duyguyu paylaştığım insanlarla kesişir yolum. Birlikte ortak bir duyguyu paylaşmanın sevincini yaşarız. Birbirimize omuz verip karşımıza çıkan zorlukları paylaşarak hafifletir. Sevgiyle yeni umutlar büyütürüz içimizde. Belki de bize iyi gelmeyecek insanlara denk geliriz ve kendimizi korumak için görmezden gelerek yanından geçer gideriz. Bundan sonra bana düşen herkese, her şeye, en çok da kendime rağmen yolculuğun tadını çıkarıp başıma gelen her şeyi minnetle kabul ederek ihtiyacım olanı almak ve bana iyi gelmeyen her şeyi arkamda bırakmak. Doğru bildiğim yolda pes etmeden gülümseyerek yürümeye devam etmek. Ta ki yol bitene kadar.